Arkadaşlar. Bugün yine çok çılgın bir o kadar da e, biraz zorlanacağımız bir War Thunder videosu hoş geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar War Thunder'ı anlatmam özellikle gerek yok yani. Beni izleyenler bilir arkadaşlar yani War Thunder neyi. Arkadaşlar artık bu yerden itibaren videoda yaşanan olaylara bağlı olarak artık başlık atacağım. Böyle yani düz War Thunder birinci bölüm ikinci falan falan diye yapmayacağım arkadaşlar. Artık öyle yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki planımız işte kuruş e, biraz gümüş aslan biriktirip e, şu arkadaşı almak da dört yüz yirmi sekiz bin istiyor ve bende yok arkadaşlar. Her zaman fazla olan bir şey yok bende şu an. İlk önce arkadaşlar bu tek günlük şeyler. Şimdi mağazadan beleş olanlar. Sonra arkadaşlar bunlar var yani. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yeter bir rahat bırakın siz oynamış. Arkadaşlar bu arada ben ilk başladığımda arkadaşlar bu tank çok güzel bir şey yani. Bu tank bayağı tavsiye ettiğim bir tank arkadaşlar başlangıç için. T yirmi dört tankı. Bayağı güzel bir tank. Arkadaşlar. Tiger ya yok böyle bir şans. Churchill'la Tiger'la başladık ya. Önde bir tane panzer var o kadar yani. Ya bismillah C üstünü neden ne geçiyorsunuz bizimkisi? Hıyarım ben. Hıyar. Güp güzel tankla gittim o kadar. Ufa ya ben arkadaşlar ben bu arkadaşı War Thunder'da sadece War Thunder'da değil World of Tanks'te de kullanıyordum yeminle arkadaşlar yani. World of Tanks'te arkadaşlar World of Tanks oynayanlar için söylüyorum. Bu tanktan hayır bu İyi direndim he. Arkadaşlar biraz sessizlik kabul ediyorum da. Arkadaşlar bence iyi direndim bu arada. İyi direndim. O arkadaşı yok ettim ya. Bence iyi direndim. Ben bir fighterlık yapayım. Şu bir sürede şöyle bir yer alayım. Öyle şah diye. İlla olması gerekli mi kardeşim? Ha fighterlık yaparak da milletin ağzına edemez miyim kardeşim yani ya. Böyle bir hakkım yok mu? Aslında öyle geçirdi bizimkiler kötü. Ben ben bir kez daha ölürsem El Fatiha ma salavat. Hı. Bizim arkadaşlara bir gidelim. Çerez demeyin. Ama dibinize gitmiş, ne yapıyorsunuz?
Abi arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyuna fazla odaklandığım için biraz sessiz olabilirim arkadaşlar. Biraz fazla odaklandım kabul ediyorum çünkü oyuna odaklanmam gerekiyor. Yani War Thunder böyle çok da böyle boşlamamanız gereken arkadaşlar, yani boşlamamanız gereken böyle dikkatli oynamanız gereken bir oyun olduğu için ay çok kusura bakmayın çok konuşamıyorum. Arkadaşlar bir tur daha girersem alabiliyorum sadece. Arkadaşlar. Ney? Arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar aldım. Yerleri boş ver. Arkadaşlar. Zamanı geldi. Arkadaşlar ben durdurup geliyorum iki saniye. Dur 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 baba gerek kalmadı arkadaşlar.
sekizinci seviye tank. <laughs> Oo, kadroya bak arkadaşlar. Mouse, modern tanklar, manklar. O değil de bu tankı da yine. Mouse'a bak. Mouse'a bak ya. Tanka bak, tank işte. Bunlar tank değil arkadaşlar. Dur dur. Direkt patat, potato olmak istemiyorum arkadaşlar. Aha. Ya abi izin verin tankımı deneyeyim ya. <laughs> Girdi tripler. İzin verin bir oynayalım ya. İzin verin bir oynayın ya. Bırakmıyorlar adamlar ya. Bir İzin verin bir tankı deneyelim ya. Leyna. T otuz dörtle geliyorum lan. Gel böyle. Gel bakalım. Heh. Arkadaşlar galiba yetmeyecek zamanımız arkadaşlar. Ee, bu sefer biraz daha kısa olacak arkadaşlar. Neyse bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Ben tabii ki oyunu bırakmayacağım.